Bas. Sen de ezil. Ezilmedi lan. Dur lan, bana doğru tükürme. Hemen gidiyoruz. Mermi gitmiyor oraya kadar. İşte bu da vuramıyor. Vurabilse. Çekil lan. Aha yakaladı vallahi. Tuttu. Tuttu, onu bırakmayacak. Biz işimize bakalım. Bu da onu öldürdü. Al lan sana ses veren bir şeyler. Ha sen oraya git. <laughs> İyi patladı. Mermilerimizi dolduralım. Ha. Baba hop. Oo, nasıl patlıyor ama. O kadar pa- patlatabiliyorum. Devam. Nerede lan bu? Ha, burada. Hadi açtık gidelim. Şuraya bakın hele, orada bir şey var. Orada bir şey var, hemen bir gidin bakın. Çekil lan. Bam.
This is my hiding spot.
Ötlek. İki tane tuşa bassa buraya kadar gelmek zorunda kalmayacaktık. Vah, çık çık bitmiyor lan. Bunları da götür şöyle hop. Hop. Merdiven nerede lan buranın? Bir F altı. Şöyle uzağa. Bak orada bir şeyler var. Bakın siz. Abi şöyle yapacağız. Abi atamadım ki. Lan oğlum ananı satayım. Hop. Burada bir F altı daha. Şöyle bir aşağıya bakın hele siz. Heh, tamam. Dayı bak sen burada bok olursun söyleyeyim. Heh, çekil şöyle ha. Ha. Bir de şundan kurtulak. Yan uç. Yan. Yanıyor musun? Yandı piç. Ah be, çabalarımız sonuçsuz kalmış. Eski yerine dönmüş. Baksana daha cozur cozur ediyor makina.
Hadi gidelim. Abi bir tık şöyle camdan bir şeyler toplayalım şuradan hemen. Tamam. Lan. Oh, aşağı düştüm. Lan. Oğlum gene düştüm ya. Ters çıktım lan. Bir uzun atlama ve başarılı. Burayı da kapatalım. Tamam. Oha, otuz beş canım kaldı. Bir şey de çıkmıyor başka ya, yürü. O verip hiç karışmıyorum ben bunlara. Ne bokları varsa yesinler. Ah canım, bu da yaralanmış. Sağ sol yıkılıyor. Hop. Mallar kendilerini öldürdüler. Biz yolumuza devam ediyoruz. Hoppa. Bomba patladı. Bu da ölmüş. Oha oha. Pek de bir şey kalmadı. Hop. Korktum oğlum. Niye öyle çıkıyorum birden? Oo. Gel lan. Cisenikler. Haydi gidelim. Aha, askerler geliyor. Bu kadar. Şimdi bizi yukarıya çıkar. Başka da bir şey yok galiba. Gidiyoruz. Ama kanki yo değil. Kapı açılmış. Sanırım şimdi gelir o. Gelmedi. Niye bu kadar korkuyorsun? Ha gel oğlum ya. Ha ha. Ha aferin. Ya, sen nasıl hakladım ama iki bomba harcadım sadece. O da öyle öldü. Aslında buraya yanlış geldim. Önce bunu getirecektim şöyle. Görüşürüz kral. Kendine iyi bak diyeceğim de pek iyi değilsin. Burada da kayıt alalım. Oraya elektrik. Bir gidelim ya. Ama geriye geri geldik biz. Şuradan hemen gittirmiyor.
Tamam abi yapıştır şimdi işte. Bomba attı lan. Ananı sat. Yılan başını küçükken ezeceksin. Ee, şöyle mermi dolduralım. Bitti mi buradaki her şey? Tamam, buraya tertemiz oldu. Onu açtık, devam. O da kalsın ya, tuzu biberi. Tamam, tertemiz, bak onları da hallettim. F beş al. Ölme lan. Vah. Bir F altı atalım. Oo, o neydir lan? Ölüyordum lan az kalsın. Kesin lan. Piçte de ne refleks var anasını satayım.
Nerede lan pompalıcı? Şurayı da açtım. Yapıştır. Kesin asker bekliyordur gene. Oo. Hemen bitti. Hadi geri yukarıya çık. Ah bak biri bekliyormuş bizi pusuda. Öldü. Lan! Ya hayır ya. Ananı satayım. Şurada F altı at, at, dön. Tamam oldu, bu sefer oldu. Bir de burada F altı at. Evet tam olarak burada öldüydüm değil mi? Ona ne oldu lan? Oğlum öleceksin mi? Oğlum herifi öldüremedim ya la. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu da dört. Hadi şimdi orada ne bakıyorsun ya bak. Oha ölmedi lan. Bu nasıl bir şeydi oğlum, ben anlamadım. Tamam bunlar da öldü. Oo, ben burada nefret ediyorum ya. Başladık gene. Gene başladık. Burada kaç defa ölürüm Allah bilir. Şöyle miydi ya? Abi orada olmuyor. Ananı satayım. Ya. <laughs> Ya. <laughs> Oğlum durun. Allah belanı. Arkadaşım niye böyle bölüm yapma gereği duydunuz ki? Aha sonunda. Geçtik. Evet fırlatma başlasın. Burada ne görebiliyorsak idare edeceğiz artık. Bak bak rokete bak. Nasıl kalkıyor?
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Roketimiz bitmiş. Şöyle atlayacağız mı? At, atlayamıyormuşuz. Ne oldu lan? Alt tarafı kutuyu aldığım yere geri koyayım dedim ya. Şurada bir şeyler var. Apprehension. Şuradan bir F altı at. Buraya atladım. Ha, buradan acaba yanlış yere mi atladım ben? Şuradan şöyle gideceğiz işte. Bura değil, bura değil. Onda da gittik, yanlış yeri seçtik yine ya. Ne oluyor lan? Ee, deminden şimdiye geldik. Buraya mı atlamam lazımdı benim? Burada da bir şey yokmuş. Mermi falan var. Nasıl doyurdu lan? Çıksana lan. Evet, şimdi balık avlayacağız. Evet, balık avı başarılı. Çevir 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 çevir. Haydi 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 haydi. Tamam, alacağımızı aldık. seksen sekiz iyi. Açsana oğlum.
Wait a minute, and I'll let you in.
Niye açmıyorsun oğlum kapıyı?
Gordon Freeman, it is.
Çabuk lan, donuyorsun.
Sure you don't.
Ben öleceğini biliyordum ben zaten. Öbürü nerede? Her şeyimizi dolduralım ve ciu. Yanlış geldik.
Oo. Bizi yakaladılar. Haince pusu kurdular bize. Siz adam mısınız lan? Cevap verin. Erkek gibi gelin. Kancık herifler.